Çektik besmeleyi, çıktık yola. Sevdik peygamberi, girdik yola. Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. Ben Rümeysa Turgut. Esenler Belediyesi Kadın Aile Gençlik Hizmetleri Müdürlüğü Esgev Akademi'de Değerler Eğitimi Öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlerle misafirlik adabı konusunu işleyeceğiz. Defter ve kalemlerimiz hazırsa eğer dersimize başlayalım. Misafir karşılama ve misafirlik adabı. İbrahim'in ikramda bulunduğu misafirlerinin hikayesi sana gelmişti. Onlar İbrahim'in yanına girdi ve selam dediler. İbrahim de size de selam ey garip kişiler dedi. Sessizce hanımına gitti ve kızartılmış bir dana etiyle geldi. Onu misafirlerine sunup buyurmaz mısınız dedi. Aniden içine bir korku düşüverdi. Onlar korkma dediler ve ona bilge bir oğlan çocuğu müjdesi verdiler. Kur'an-ı Kerim'de misafir ve misafirlik söz konusu olduğu zaman akla ilk gelen isim Hazreti İbrahim'dir. Çünkü onun misafirlerine son derece nazik, cömert ve güzellikle yaklaşması, onlara içtenlikle ikramda bulunması onu ön plana çıkarmaktadır. Nakletmiş olduğumuz bu güzel söz ve davranışlar açıkça gösteriyor ki misafir kabul etmek ve ona ikram, izzette bulunmak Müslümanlar için önem verilmesi gereken inançla ve insanlıkla ilgili bir konudur. Allah Hazreti Nuh'a gemiye bindiği zaman Yüce Rabbi şöyle dua etmesini buyurmuştur. Rabbim beni mübarek bir yere indir, konuk edenlerin en iyisi sensin. Yani burada diyor ki Rabbim beni güven içerisinde ekip biçmeye, elverişli, hayırlı, bereketli bir kara parçasına indir. Lütfunla bizi kendine misafir et, ağırla. Çünkü sen konuk ağırlayanların, ikramda bulunanların en iyisi, en cömertisin. İmam Gazali Hatem-i Esam'ın şöyle dediğini rivayet eder. Şu beş şey dışında acele etmek şeytandandır. Zaten bu beş şey de Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sünnetindendir. Nedir bunlar? Misafiri ikram etmede, cenazeyi kefenleyip defne hazır hale getirmede, bekarları evlendirmede, borcu ödemede ve günahlara tevbe etmede.
Hazreti Peygamber Allah'a ve ahiret gününe inanan misafirine ikramda bulunsun. Bir gün ve bir geceden ibaret olan caizesini yerine getirsin. Sözleriyle misafire ikramla imanı bir arada zikretmiş, böylece misafire ikramın önemine işaret etmiştir. İmam Gazali'nin naklettiğine göre bir gün İmam Malik radıyallahu anh kendisine misafir gelen İmam-ı Şafii Hazretleri'nin eline su dökmüş ve sakın ha benden gördüğün hareket seni utandırmasın ve de şaşırtmasın. Zira misafire hizmet etmek farzdır demiştir. Misafirlik adabını bizler ikiye ayırıyoruz. Ev sahibinin adabı ve misafirin adabı olmak üzere. Ev sahibinin adabı dediğimizde işte misafiri güzel bir kıyafetle karşılamak, misafire güler yüz göstermek, ikram için telaşlanmamak, yemekte misafirlerle ilgilenmek, misafiri güler yüzle uğurlamak. Bu başlıklardan bahsedeceğiz şimdi. Evet, misafir güzel bir kıyafetle karşılanmalı. Şüphesiz her zamanki kıyafetle bilhassa yağlı, kirli, iş elbisesiyle misafir karşılamak, misafire ne kadar güler yüz gösterilse de kıyafeti gülmediği için misafiri memnun edemeyebilir. Kalbini ve evini daima temiz bulundur. Zira ölümle misafirin ne zaman geleceği belli olmaz. Bizler atalarımızın bu güzel tavsiyelerine uyarak ev sahibinin evini, kendi ve çoluk çocuğunun kıyafetini düzgün ve güzel göstermeye gayret etmesi, misafir için ayrıca bir ikram olacağından bu adaba uymak ev sahibi için önemli bir terbiyenin gereğidir. İkinci başlığımız misafire güler yüz göstermek. Mümin kardeşinin yüzüne tebessüm etmek sadakadır. Misafirlerin güler yüzle karşılanmaları, en temiz ve en güzel yere alınmaları, sonra da nazik bir dille buyurmaz mısınız, yemez misiniz demesi misafir karşılayıp ağırlamanın şekline de işaret sayılmaktadır. Bilinmelidir ki en güzel karşılama misafire sunulan ilk ikram olarak nitelendirilir. Zaten çoğu kez ev sahibinin karşılayışı yapacağı tüm ikramın başlangıçtaki özeti sayılır. Bu münasebetle misafiri karşılarken de güler yüz gösterip geldikleri için sevinildiği, en azından hoşnutsuzluk duyulmadığı hissini verdirecek bir şekilde tatlı ve yumuşak bir sesle selamlamak lazımdır. İkram için telaşlanmaya lüzum yok. Selman Farisi demiştir ki, Resulullah bize yanımızda olmayan şeyi temin etmemiz için zorlanmayıp aksine evimizde olanı ikram etmemizi emretti.
Hazreti Ali'nin de kendisini davet etmek isteyen bir kimseye şu üç şartı koştuktan sonra davete icabet ettiği söylenmektedir. Nedir bunlar? Çarşıdan bir şey getirmeyeceksin, evinde olanı da esirgemeyeceksin, çoluk çocuğuna zarar vermeyeceksin. Misafire sunulacak yiyecek ve içecekler eğer misafirin geleceği belli ise önceden hazırlanmış olmalıdır. Değilse de yemek hazırlayacağım diye telaşa kapılıp patırtı gürültü yapmak asla uygun karşılanmaz. Yemek hazırlarken uyulması lazım gelen adaptan biri de evde mevcut olanların en güzelinden hazırlamaktır. Buraya kadar kaydetmiş olduğumuz düşüncelerden anlaşılıyor ki misafir ikram ederken gürültüsüzce evde mevcut olanları en güzel bir şekilde ve kısa zamanda hazırlayıp misafire güler yüzle sunmak yemek hazırlama konusunda uyulması gereken ve Kur'an'da da işaret edilen adaptandır. Yemekte misafirlerle ilgilenilmeli. Misafirleri yemek esnasında farkına vardırmadan kontrol edip varsa ihtiyaçlarını hemen karşılamak ve yiyip yemediklerine bakmak, yemeleri için teşvikte bulunmak da yine ev sahipliğinin adabındandır. Resulullah ev sahibinin normal aralıklarla 3 defa misafirin yemesi için teşvikte bulunulmasının icap ettiğine işaret etmiştir. Misafir güler yüzle uğurlanmalı. Ev sahibinin görevi karşılarken gösterdiği tatlı dil ve güler yüzü uğurlarken de göstermek ve dış kapıya kadar yolcu etmektir. Ev sahibinin adabını İmam Gazali Hazretleri'nin şu sözleriyle bitirelim. Misafir ikramın tamamı, misafir gerek gelirken, gerek giderken ve gerekse ikram esnasında güler yüz göstermek ve hoş sohbet etmektir. Evet, şimdi de misafirlerin adabından bahsedelim. Nedir bunlar? Geleceğini ve zamanını önceden bildirmek, yani bir nevi randevu almak diyebiliriz. Eve izinsiz ve selamsız girmemek, sunulan ikramı beğenmek, evde sağa sola bakmamak. Şimdi bu başlıklardan bahsedelim biraz. Geleceğini ve zamanını önceden bildirmek, yani randevu almak. Misafirlik birkaç saatliğine olabileceği gibi birkaç gün gibi uzun süreli de olabilir. Her ne olursa olsun ev sahibinin üzerine düşen ev sahipliği vazifesini kusursuz olarak yapabilmesi için gerekli hazırlanma fırsatını vermiş olmak bakımından eğer mümkünse varış gün ve saatini önceden normal bir süre içerisinde haber vermek misafir için önemli bir muaşeret kuralıdır. Gerçi atalarımız çok güzel söylemişler. Kalbini temiz tut ki her an ölüm gelebilir, evini de temiz tut ki her an misafir gelebilir. Çünkü bu aziz misafirin ne zaman geleceği bilinemez.
Eve izinsiz ve selamsız girmemek. Ziyaretçi olarak gelen misafir veya herhangi bir şahıs mutlak manada başkasının evine giriyorsa ev sahibine geldiğini haber verip ev sahibinin buyurun şeklinde davetini aldıktan sonra içeri girebilir. Çünkü Allah Teala ayeti kerimesinde evleri insanların emniyet duyacağı, soğuk ve sıcaktan korunup istirahat edeceği meskenler olarak yaratmış olduğunu beyan etmiş olmakla oraları yabancılara karşı mutlak mahremiyeti olan yerler olarak nitelendirmiştir. Misafirlerin de ziyaret etmek istediği eve izin alıp ve selam verdikten sonra girmeleri icap eder. Sunulan ikramı beğenmemek olmaz. Yemek hoşuma gitmedi, bu kötüdür, hem de bana yaramaz gibi sözler söylenmemelidir. Misafirin bazı özelliklerinden dolayı yemekten yememesi gerekebilir. Bu durumda güzel bir lisanla özür dileyip ben evimde dahi her zaman bu yemekten yiyemiyorum, bana dokunuyor, sıhhi yönden perhizim var şeklinde gönül alıcı bir üslupla yiyemeyeceğini ifade etmesi gerekir. Evde sağa sola bakmamalı. Ey iman edenler, birbirinizin ayıplarını da araştırmayınız. Bazı insanlar adettendir, gittikleri evin durumunu araştırır. Neyi var neyi yok diyerek kontrol edip ayrılınca da dedikodusunu yapar. Şüphe yok ki bu davranış insani olmadığı gibi dinen de yasaktır. Özellikle bu maksatla evi ve ev sahibini göz süzgecinden geçirmek hiçbir zaman Müslümana yakışmaz. Misafirin ev sahibinin gösterdiği yere oturması, sık sık yer değiştirip ev sahibini kuşkuya sevk etmemesi, normal ihtiyaçlarını ev sahibinden istemek suretiyle gidermesi, bu konuda misafirin uyması gerekli muaşeret esaslarındandır. Bunlara riayet edildiği ölçüde misafirlik ve misafire ikram aradaki bağları kuvvetlendirir. Bugünlük konumuz burada bitti sevgili öğrenciler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.